Arkadaşlar, bu sizinle harika videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizinle şehir ninjası Tara alacağız arkadaşlar. Şehir ninjası Tara alacağız. Gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar 620 pizzam var. Bu dükkana girdiğimde ise arkadaşlar gördüğünüz gibi şehir ninjası Tara burada arkadaşlar. Bu kostümü alacağız. Bugün destansı bir kostüm. İsterseniz bunu ilk olarak deneyelim. Normalde bunu almayacaktım ama %30 indirimli olduğu için alacağım arkadaşlar. İsterseniz kostümü ilk olarak bir deneyelim. Evet arkadaşlar, kostüm böyle atış efektleri var. Galiba bunlar kartlar. Evet, kartlar. Üstündeki şeyler de Tara'nın şeyleri galiba. Şöyle ultisini de görelim arkadaşlar. Attık. Ultisi çok güzel bu arada gerçekten. Şöyle tekrar bir görün. Ultisinde değişik bir şey fark ettim. Bir dakika. Şöyle ultimizi dolduralım. Bakın, şunu attığımızda kartlar etrafında da dönüyor. O da güzel olmuş. Bir detay o da. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin için bu kostümü isterseniz alalım. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. İsterseniz şehir ninjası Tara'yı alalım arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini daha çok istiyorsanız aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. İsterseniz bu kostümü de şöyle güzel bir şekilde alalım. 100 altın ve şehir ninjası Tara'mız arkadaşlar. Böyle bir kostüm, gördüğünüz gibi yeni ay yılı kostümü. Biliyorsunuz ki sokak ninjası Tara vardı. Onun yenilenmiş hali arkadaşlar. Şimdi seç diyeceğim. Profil simgesi ve rozeti de var. Rozeti çok güzelmiş bu arada. Ve şöyle göstereyim, Tara'mız nerede? Tara Tara Tara. Ve arkadaşlar Tara'mız buradaymış. Gördüğünüz gibi böyle bir kostüm. Bunu isterseniz profil fotoğraflarımıza koyalım arkadaşlar. Hemen en alta gidelim. Burada Tara. Hemen bunun profil fotoğrafını bulmam lazım ama biraz zor gibi. Ve profil simgesini buldum arkadaşlar. Böyle çok güzel görünüyor şu an. Hemen şuradan da bulmamız lazım. Nerede olabilir? Şöyle arayalım azıcık. Ve burada, evet, bulduk. Buraya da bir tane şu şeye benzer, şu profil simgesine benzer bir şey koymamız lazım. Bu olur mu? Olmaz. Ne olabilir? Bir bakalım. Şu olur mu? Bu da olmaz bence. Bence şu olur mu? Olur bence. Buraya ne koysak? Buraya da Tara'nın şeyini koyalım arkadaşlar. Tara'nın rozetini. Tara gizemliydi lan. Tara nerede? Arkadaşlar bir dakika. Tara'yı buldum arkadaşlar. Buradaymış. Ünvanımızı da arkadaşlar bence Tara'ya yakışan ölümsüzdür. Ölümsüz koyalım. Profil düzenlememiz de böyle oldu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.